Clash of Clans YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video daha yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ne videosu derseniz kostüm alma videosu olacak. Samet Özdemir Clash of Clans YouTube kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse, konumuza geçiş yapıyoruz. Bugün sizlerle birlikte yani şöyle bir düşündüm arkadaşlar. Yaz Kraliçe ana hesabımda var. Madenci Abdülhamit Han hesabımda var. Bunların gerisini almak istemiyorum. Alacağımız kostüm bugün, sizi çok oyalamak istemiyorum. Gölge Kraliçemizi 1500 yeşil taşa Orhan Gazi hesabımıza kazandıracağız arkadaşlar. Ne dersiniz? Benim fikrim bu. İlk defa hani bende hiç olmayan bir kostüm olduğu için almak istedim. Sizinle birlikte. Kim yani şu anda eleştiri gelebilir. Yani niye onu aldın, niye bu, şu bunu ya da bunu ya da bunu ya da pardon bunu ya da bunu ya da almadın diye. Ya da şunu ya da şunu. Şu anda güncel almak isterdim ama arkadaşlar Yaz Kraliçe ile Gölge Kraliçe arasında kaldım. Ama Yaz Kraliçe ana hesabımda var arkadaşlar. Bir de başka hesabımda değişik kostüm olsun diye 1500 yeşil taşlar karşılığında evet alıyoruz. Aldık gitti arkadaşlar. Hemen seçelim. Köyümüzde şöyle hemen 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 şöyle gösterelim. İnşallah yakın sırada bir koruyucuya da 1500 yeşil taş biriktirirsek koruyucuya alacağız. Bu kostümümüz var. Buradaki kraliçe kostümümüz var. Artık koruyucuya da bir zaman alırız inşallah. Şunu şuraya yapalım. Bu arada arkadaşlar şöyle burada şeyimiz var mı? Gerek yok. Basılacak malzememiz var mı? Hemen basalım. Basılacak malzememiz varsa varmış. Top basalım. Hemen basalım. Hemen bir ana köye bir bakış atalım arkadaşlar. Çünkü başka hesabımda yok. Çünkü bütün hesaplarım ligde.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi ana hesabımızda artık basılacak bir şeyimiz kalmadı. Hafta sonuna sürprizlerim var. Baskın yükseltmemize 50. yükseltmemiz olabilir. 50. yükseltme özel yükseltmelerimiz olacak arkadaşlar. Bu arada bir sonraki Clash of Clans videomda görüşmek üzere. Hepinize esenle kalın, sağlıcakla kalın diyorum. Samet Özdemir Clash of Clans'ta kalın. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar.